Ayaz.
Efendim anne.
Anneciğim bak sana kocaman çikolatalı bir pasta hazırladım. Hadi al bakalım, gel böyle otur. Hadi pastanı ye anneciğim. Bitir, ondan sonra da gel birlikte film seyredelim, tamam mı?
Tamam anne.
Hadi afiyet olsun anneciğim.
Teşekkürler. Oo, pasta da harika gözüküyor. Şöyle bir lokma alayım bakın. Mükemmel. Huggy Wuggy sen yine mi geldin ya?
Evet, ben geldim Ayaz. Seninle oynamaya geldim, merhaba.
Sana inanmıyorum. Sen her geldiğinde kötülük yapıyorsun.
Hayır, bu sefer gerçekten vallahi kötülük yapmaya gelmedim. Oyun oynamaya geldim. Baktım bir de sen pasta yiyorsun. Pastan da çok renksizmiş Ayaz. Ben de böyle şekerlerimle birlikte geldim. Dedim ki pastanı süsleyeyim, birazcık renklendireyim. Hadi, hadi pastanı renklendirelim mi?
Peki. Renklendirelim.
Tamam. Bana güvendiğin için teşekkür ederim. Dedim sana değil mi? Bu sefer kötülük yapmak yok.
Tam bakalım yapmayacak mısın, yapacak mısın?
Yapmayacağım, yapmayacağım. Ayaz, söz veriyorum bu sefer kötülük yapmayacağım. Hadi hemen pastana bu güzel şekerleri koyalım. Ondan sonra da rengarenk olsun pastan, daha tatlı olsun, güzel güzel ye, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Yine kandırdım ya, inandı. Saf mıdır nedir? Hep kandırıyorum ben bu çocuğu. <laughs> Şimdi hemen sihirli şekerlerimi koyayım. Ondan sonra da bakalım birazcık eğlenelim Ayaz'la, neler olacak. Hadi bakalım Ayaz, pastanı renklendirelim. Buraya bir tane sarı, buraya bir tane kırmızı, turuncu, yeşil.
Aa, çok güzel oldu.
Buraya da kahverengi koyalım. Bakalım, bir sürü şeker getirdim Ayaz ben. Arkadaş olmak istiyorum sizinle. Bak, o rengarenk oldu pastan Ayaz. Çok güzel oldu. Hadi bakalım ye. Ye ye, şu yeşil şekerden ye. Onun tadı çok güzel Ayaz. Bak bakalım bir. Hah, ye ye, afiyet olsun sana. Hah, çiğne çiğne ye bakalım.
Of. Çok lezzetliymiş ya. Of, ama kafamda bir ağırlık hissediyorum. Acaba ne ya?
Yok yok, biraz karnın doyuyor ya, ondandır Ayaz. Ye ye, çok lezzetli değil mi?
Evet ya.
Tamam, hadi o turuncu şekerini de ye bakalım bir. Bu da güzel miymiş?
Evet, çok güzel.
Bu turuncu şeker de çok lezzetliymiş.
Tabii ki benim getirdiğim bütün şekerler çok lezzetli Ayaz dedim ben sana.
Ben kafam niye havuca benziyor?
Yo, sana öyle geliyor Ayaz, ne havucu?
Huggy Wuggy beni sihirlemiştin. Sana bu sefer inanmıştım ama sen bana kötülük yaptın. Sana inanmamak gerekmiş.
<laughs> Sen hiç akıllanmayacak mısın Ayaz? Ben kötülüklerin prensiyim. Sen de ikide bir bana inanıyorsun. Ama çok eğleniyorum ben. Sen eğlenmiyor olabilirsin ama ben çok eğleniyorum. Turuncu bir havuç kafa oldun.
Ama ben eğlenmiyorum.
Biraz önce kocaman yemyeşil bir kafan vardı. Avokado kafa olmuştun. Ağırlık hissediyorum demiştin ya Ayaz. Kocaman bir avokado kafaydın sen. Ha bak eğlenmiyorum diyorsun. Bak sen de gülüyorsun Ayaz. Ye ye, çok lezzetli şekerler.
Ya yemeyeceğim.
Ye ye, al bir de sarı şekerlerimden ye. Hemen al al ye. Çok güzeller, çok lezzetliler. <laughs> Yahu hala kanıyor, hala yiyor ya. Bir de diyor ki sana inanmamak lazımmış. Benim sihirli şekerlerimin tadına bakanlar asla vazgeçemezler.
Sana. Aa, şimdi de muz kafa oldum ya. Sana güvenmemek lazımmış.
Yok yok, çok güzel oldun. <laughs> Maymuna döndün Ayaz. Hadi ye ye.
Ya yememek istiyorum ama çok lezzetli, ne yapayım? Kendimi tutamıyorum.
Tabii benim şekerlerim çok lezzetlidir. Bir tadan bir daha asla vazgeçemez benim şekerlerimden. Ye ye Ayaz, bütün şekerleri ye bitir olur mu? <laughs> Çok komiksin ya, çok komiksin.
Tamam. Of ya, şimdi de kocaman bir karpuz kafa oldum. Aklıma bir fikir geldi. En iyisi annemi çağırayım.
Yok yok Ayaz, anneni çağırma sakın. Eğleniyoruz burada ya, bak ne güzel çekirdekleri de var üstünde Ayaz.
Anne!
Çok yakıştı sana, sus sus. Ayaz sus sus, çağırma. Çok eğlenceli ya.
Anne!
Ya sus Ayaz, sesini çıkarma ya. Şimdi annen gelecek beni kovacak.
Anne! Huggy Wuggy var, gel.
Çok eğleniyorum Ayaz. Ye ye şu diğer şekerlerden de ye. Bakalım mavi pembeyi yiyince nelere dönüşeceksin.
Hayır anne.
Çağırma ya anneni Ayaz. Of ya, gelecek şimdi.
Anne Huggy Wuggy var, çabuk gel.
Saklanmam lazım. Ay saklanmam lazım. Ben gideyim de şuraya bir yere saklanayım annesi beni görmeden. Çağırdı ya afacan çocuk.
Anne.
Hala daha sesleniyor. Ayaz sus, bağırma. Ne oldu anneciğim, bana seslendin? Aa Ayaz, bu halin ne oğlum? Kocaman bir karpuz kafa olmuşsun sen.
Anne Huggy Wuggy geldi, bu Şekerlerden yedirdi bana.
Oğlum ben sana demedim mi? Huggy Wuggy geldiğinde sakın onun verdiği hiçbir şeye dokunma, yeme diye anneciğim.
Bana inan seninle oynayacağım dedi, renksiz dedi. Ben de dayanamadım. Şekerler çok lezzetliydi. Çadırın arkasında.
Ah anneciğim ya, yine mi inandın bu Huggy Wuggy'ye?
Anne beni kurtar lütfen.
Ne yapacağız? Biz seni nasıl normal haline döndüreceğiz? Ayaz kocaman bir karpuz kafa olmuşsun oğlum. Çekirdeklerin bile var. <laughs> Bu ne hal oğlum? Aşk olsun sana ya. Nereye gitti Huggy Wuggy?
Şu çadırın arkasında.
Tamam. O zaman şöyle yapacağız Ayaz. Bu Huggy Wuggy sana bu şekerlerden yedirdi, seni bu hale getirdi ya. Biz de bu şekerlerin aynısını Huggy Wuggy'ye yedireceğiz. Ondan sonra da böyle meyve tarlası gibi olacak o. Ondan sonra da onu çadıra kapatacağız, tamam mı? Görsün.
Beni nasıl?
Seni nasıl kurtaracağız onu da Huggy Wuggy'ye soracağız. Bakalım ne yapmamız gerekiyor. Sen ne renk şekerlerden yedin Ayaz?
Şöyle bak. Yeşil yedim.
Hı hı, başka?
Yedim.
Renksiz bir şeker var mı onun içinde? Bir bak bakalım bir.
Beyaz var.
Bir beyazdan ye bakalım, bir düzelecek misin? Renkli şekerlerden yeme. Hadi ye bakalım bir. Hala çok güzel diyorsun Ayaz ya. Huggy Wuggy'nin şekerlerine. Bir tane daha ye bakalım bir. Heh, tamam, beyaz yiyorsun değil mi? Tamam, ye bakalım birkaç tane beyaz şekerlerden de hala daha karpuz kafasına oğlum, düzelmedin bir türlü. Ye ye hadi. Ayaz, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben çadırın arka tarafına geçeceğim kaçarsa diye. Sen de bu şekerleri alacaksın. Bu şekerleri ona yedireceksin. Sonra ben de arka taraftan onu tutup çadırın içine koyacağım, tamam mı? Tamam, sakın kaçırma. Sakın ona tekrardan kanıp da bu sihirli şekerlerden de yiyeyim deme, tamam mı? Hadi al bakalım şekerlerini eline. Hadi gel. Sen şimdi bu taraftan gidiyorsun. Ses çıkarma. Bu taraftan gidiyorsun. Ben de bu taraftan dolanıyorum. Tamam mı? Onu sıkıştıracağız, bekle. Sessiz ol, tamam mı? Hadi burada sıkıştıracağız şimdi Huggy Wuggy'yi.
Al bakalım.
Hadi yedir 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 Ayaz. Hadi yedir anneciğim Huggy Wuggy'ye. Hah, ye ye ye, kaçamazsın. Ben de arkadan seni tuttum Huggy Wuggy. Sen kötülük yaparsın ha. Ya yok ya, yemek istemiyorum. Her tarafım meyve tarlasına dönecek şimdi. Eyvah, ne yapıyorsunuz siz ya? Ya eğlenmiştim ben sadece. Ayaz'la eğlenmeye geldim. Hayır, yedirme Ayaz bana, yedirme sakın.
Al bakalım.
İstemiyorum ya. Hadi gel bakalım şimdi. Seni bir de çadıra kilitleyelim de meyvelerini orada dök, tamam mı Huggy Wuggy? Hep geliyorsun, çocuklara kötülük yapıyorsun. Tut anneciğim Huggy Wuggy'yi. Yakalayalım onu, çadırın içine sokalım anneciğim. Çabuk kapat. Ayaz, şurayı da kapatalım. Allah, çırpınıyor içeride. Dur, dur seni Huggy Wuggy. Kapattık ya.
Dur seni
Sen bize kötülük yaparsın ha? Ha sen şimdi kal içeride de gör gününü. Sen de vur annem birazcık. Ha sen de buradan çırpınıyor içeride çıkmak için. Ha kal da birazcık orada aklın başına gelsin. Kandırmışsın gene Ayaz'ı. Çocuk meyve bahçesine döndü seni sihirli şekerlerin yüzünden. Ha aklın başına gelsin. Yo çıkartın beni buradan ya. İstemiyorum ben burada kalmak. İstemiyorum. Allah Allah ne yapıyor Ayaz bu, yıkacak şimdi çadırı anneciğim, ne yapıyor bu? Oğlum çadırı tut, yıkılacak bu yakında. Evi de başımıza yıkar anneciğim bizim. Ya çıkartın beni buradan ya, çıkartın diyorum. Tamam söz veriyorum, bir daha yapmayacağım kötülük. Yapmayacağım, söz veriyorum. Hayır sen hep söz veriyorsun bize, tutmuyorsun sözünü. Kal orada aklın başına gelsin. Gel anneciğim biz de gidelim Ayaz. Bu burada kendi kendine çırpınıp dursun anneciğim. Gel gel hiç bakma Huggy Wuggy'ye. Heh, çırpınsın dursun anneciğim.
Çırpın.
Evet kapat kapıyı da sesi de gelmesin onun. Heh, kendi kendine çırpınsın.